Evet, herkese selamlar. Bu video çok kaynağım var ama bitiremiyorum diyenlere gelsin. Çünkü kalan zamanda en etkili çalışmayı nasıl yaparız onları da planladık. E haydi o zaman videoya başlayalım. Sene başından itibaren bağırıyoruz, çağırıyoruz, söylüyoruz ki abi öyle her gördüğünüz kaynağı almayın. Gaza geliyorsunuz, kitapçıya bir giriyorsunuz böyle kaynaklar, kaynaklar, kaynaklar üstüne. Halbuki hiç gerek yok çünkü ciddi bir planlamayla adım adım gittiğimiz zaman bazı şeyler daha kolay hallolabiliyor. Şimdi L G S'den çıktıktan sonra bazı arkadaşlarınız gibi önceki yıllarda yaptılar. Kitapları şöyle üst üste diziyorlar. Boyları kadar kitap çözmüşler. Tabii onların böyle son üniteleri falan kalmış oluyor ama e, buradaki o kaynak dengesini çok iyi tüketmemiz gerektiğini düşünüyorum. Kaynaklarınız çok ama bitiremiyorsunuz çünkü ciddi bir planlama yapmadınız. Bir, çok kaynak almış olabilirsiniz. Onu az önce konuştuk. İki, kaynak almış, bunu yeteri kadar yapmış ama bunu çözmek için iyi bir planlama yapamamış olabilirsiniz. Yeteri kadar soru çözmemiş olabilirsiniz. E hocam bir okuldaki hocam istiyor, bir dershanedeki hocam istiyor, bir özel ders hocam istiyor. Ben de nasıl içinden çıkacağım bilmiyorum. Böyle duygu durumlarına kapılmış da olabilirsiniz. Ya da bunun yanında öyle dengesiz ilerlemişsinizdir ki örnek veriyorum çarpanlar katlar on tane matematik kaynağım var. onunu da gitmişsindir. Eylül'de, Ekim'de tüketmişsindir. Bu sefer Haziran'a kadar böyle çarpanlar katlardan soru çözecek şekilde hareket edemezsin. Şimdi bunları hepiniz yaşıyorsunuz biliyorum. Çünkü bizim bizzat danışmanlığını yaptığımız öğrencilerde de benzer durumlar var. Abi bunu yaşıyorsunuz, problem yok. Ama önemli olan bunu çözüp çözmüyor oluşunuz. Şimdi bunu nasıl çözersiniz? Yakından bakalım. Böyle kaynak takip çizelgesi yazalım. Yazdığım zaman çıkan ilk site. Bir bakalım ne var ne yok. E, T Y T, A Y T çıktı. Bunun L G S'si var mıdır? Bakalım. Tık tıklayalım. Evet, bir şey açılıyor. Aa, açıldı. Aha, on numara bir şey işte bak. Oo, çok güzel. Tam istediğimiz gibi, aradığımız gibi. Şöyle sayfaya biraz daha yakınlaşalım isterseniz. Bakın bitirilen kaynaklar. Burada bak kaynakları böyle tek tek görüp işaretleyebileceksiniz. Matematik. İşte matematikten hangi kaynaklarınız varsa onları işte şuraya yazabilirsiniz. Mesela birin altına X yayınları, buraya Y yayınları, buraya Z yayınları. İşte buraya yazdınız. Kaç tane kaynağınız varsa bitti. Sonra çarpanlar katları hangisinden bitirdiniz? İşaretleyin. Tık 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 tık. Şimdi burada benim sizlerden ricam, bakın sekiz tane kaynağınız varsa gidin çarpanlar katları sekizinde de bitirin gibi bir yorum benim için doğru bir yorum olmayacaktır. Siz de bunu yapmayın. Bir iki tane mutlaka bırakın. Kaynaklarınızın tümü bitmek zorunda değil ama bitmeye çok yakın olmak zorunda. Şimdi zaten ikinci dönem konuları da iptal olduğu için kaynaklara ait konuların tümünü dolduramayacaksınız. İşte burada ne yapacağız? Çarpanlar, üstü, köklü, veri analizi falan, olasılık, cebirsel gidiyor. Şimdi baktığınız zaman burada bitiremeyeceğiniz konular var. Bu da yarısı demek. Yani siz de burada olan yerleri böyle gidebildiğiniz yere kadar işaretleyeceğiniz şekilde hallediyorsunuz. Çok eksiğiniz varsa demek ki biraz planlamanız var. Demek ki o dersten biraz az soru çözmüşsünüz. O zaman o dersin o konusuna birazcık yüklenmek lazım derken bu şekilde sadece öğrendiğiniz son konuları değil, arada kalanları, gözden kaçanları da kaynak takibi çizelgesiyle halledebilirsiniz. L G S ders çalışma takip çizelgesi vesaire, bunu yazdığınız zaman az önce benim yaptığım yere girip buradaki altı derse de ait P D F'i bulabilirsiniz. Benden söylemesi.
Evet sevgili kardeşler, sadece basit bir çizelgeyle bu işin üstesinden gelebiliyorsunuz. E, o zaman daha ne diyeyim, helal olsun. Hadi bakalım, yine bu işi de hallettik. Evet sevgili gençler, kaçıncı sınıfta olursanız olun bu işi halledebiliyor olmalısınız. Dolayısıyla bu videoyu sadece L G S'lere özel zannetmeyin. Evet, bir sonraki videonun konusunu yapacağınız yorumlarla belirleyebiliyorsunuz. Bir sonraki videoda artık görüşürüz. Bye bye.